Monaco maçından kaç oyuncu farklıydı?
Monaco maçında Şalay yoktu örneğin.
Şalay yoktu.
Ee, o bölgede pardon düzelteyim.
Şalay var.
Şalay vardı.
Şalay vardı. Yunus?
Yunus yok.
Yunus yoktu.
Yunus yoktu.
Yunus yedek. Yunus bu maçla beraber on bire döndü.
Evet, Yunus yoktu.
Sanchez, Abdülkerim solda Jakobs oynattı hoca. Orta sahada Torreira ile e,
Dur ben niye bakmıyorsam?
Sara
Sara'yı tercih etti. Bu maçta Sara yoktu. Sara'nın yerine işte farklı bir tercih oldu.
Ya Yunus Sara'dan daha etkili bir kere, onu söyleyeyim.
Şöyle çünkü şimdi
Sakatlıktan dönmüş hali bile Sara'dan daha etkili.
ikisi çok farklı oyuncular. Neden?
Tabii ki.
Ee, Sara ve İlkay Galatasaray'ın ön alan baskısına o şiddette destek verecek oyuncular değil. Onlar biraz daha pas yapmayı seven, rakip yarı alana yerleşen, orada oyunu kuran, hani öre öre giden, bunu seven oyuncular. Ama Yunus gibi üç senedir Okan Hoca'nın istediği direkt kaleye giden, doğrudan golü düşünen oyuncu birbirinden çok farklı profil. Zaten Galatasaray, evet yani bunun bir dengeye oturması gerekiyor.
Kestirme yolu tercih eden.
Okan Hoca'nın istediği oyun, takımın istediği oyun, Osimhen'in istediği, Sané'nin istediği oyun aslında üç yıldır bu. Yani Galatasaray'ın üç yıldır alışık olduğu sürekli kaleye giden oyun. Ama İlkay başka bir oyun oynatıyor Galatasaray'a. Keza Sara başka bir oyun oynatıyor. O yüzden o dengeyi kurmak önemli. E Galatasaray'ın ihtiyacı burada Mertens profilinde bir oyuncuydu. Kim ne derse desin. Mertens Galatasaray için hep çok özel bir oyuncu. Fenerbahçe deplasmanında Osimhen'le uyumunu hatırla.
Doğru.
Osimhen'in göğsüyle indirdiğinde ceza sahasına yaptığı koşu. Şimdi Yunus aynı Mertens gibi kontrol edilmesi zor bir oyuncu olduğu için, Sara gibi e, hani statik değil de çok fazla dolaşan bir oyuncu olduğu için bence ön alandaki herkesin konforunu fazlasıyla arttırıyor.
Hı hı.
O yüzden Sara'yı ve belki de İlkay'ı bundan sonraki süreçte çok zorunda kalmadıkça Okan Hoca arkada değerlendirecek. Mustafa abinin söylediği gibi Lemina'yı belki belli dönemler stoperde göreceğiz. Çünkü bu sezon oynadığı üç tane stoper bölgesinde maç var.
iyi oynuyor.
Üçü de üst düzey maçlar. Beşiktaş on kişi kaldıktan sonra Trabzonspor Fenerbahçe maçı.
Çok kritik maçlardı.
Üçünde de çok iyi görüntü sergiledi. Yani Okan Hoca'nın sevdiği.
Ama net bir iyileşmesi lazım. Yani döndüğü zaman e, bir darbe almadığı sürece sakatlanmadan sezonu bitirebilme e,
Üç günde bir zor.
Çok zor hocam.
Geri dönüşü zor oluyor Lemina'nın.
kredisini hocaya göstermesi lazım.
Çok zor, çok çok zor.
Yani çok etkili ama
İşte onu hocaya göster ama yaş itibariyle tabii yaş, yaş itibariyle de zor oluyor Serkan e, sakatlıklar. Yani e, ben de onun gibi direnip otuz dokuz yaşına otuz sekiz yaşına kadar oynayanlardan biriydim. Yani e, bir yerin geçiyor, bir yerden dikiş patlıyor, sakatlık, yırtılmalar, adele yırtılıyor. Onu tedavi ediyorsun, artık dayanmıyor adele. Onun için Galatasaray'ın e, ben bilmiyorum ara transferdeki transfer politikası nedir ama sadece Şampiyonlar Ligi ve ligi düşünerek, tabii ki Süper Kupası, Ziraat Türkiye Kupası da var. Lemina'nın stoper oynama ihtimalini düşünerek o bölgeyi pas geçmesi doğru olur mu bilemiyorum transferde. Ha, önceliği olmayabilir ama transfer yapmaması doğru değil gibi duruyor bana göre.
Öncelik hocam. Öncelik hocam. Yani şöyle dört transfer yapacak Galatasaray şu anki planlama.
stoper mi?
Bir stoper.
Evet.
Sol stoper mi?
Evet, sol stoper. Ama bu hep yanlış anlaşılıyor. Abdülkerim'in yerine gibi. Hayır.
Ama Abdülkerim altmış maçtır oynuyor ya.
Tabii hocam. Yani zaman zaman yerine oynayacak.
Ya işte sonra da ya bu kadar üst düzey maçların geri dönüşünde problemler yaşarsın.
O yüzden yedekleyerek oyuncuyu da dinlendirecek.
Evet.
İki orta saha ama orta sahadan kastım şu.
Orada dur Kutlu.
Tabii ki.
Yani Şalay gibi etki edebilecek e, yedek isimlerden mi bahsediyoruz? Ana on bire girecek oyunculardan mı bahsediyoruz transferlerde?
Orta saha, orta saha ana on bire girecek orta saha. Hatta Okan Hoca'nın istediği direkt olarak bölge söyleyeyim altı numara.
Hı.
Kesici bir oyuncu. Neden? Okan Hoca'nın oyununda Torreira ön alan baskısında çok kıymetli bir oyuncu.
Tamam.
Çok.
Lemina ile oynadıkları an Torreira'yı daha fazla öne gönderebiliyorsun. İşte burada Lemina'yı hocanın dinlendirebileceği, o bölgede direkt olarak altı numarada kullanabileceği bir oyuncu istiyor. Bir sol stoper istiyor. Bu sol stoper aynı zamanda sol bek, sol stoper oynayabilecek bir isim. Bunun yanında bir kanat oyuncusu ve Galatasaray'da hocam sol kanat.
Hangi kanat? Sol.
Tamam, yedek için.
Evet, bu geniş kadro için. Santrafor çok konuşuluyor. Galatasaray'ın bir santrafor arayışı var ama henüz bir temas yok. Bunu tekrar etmiş olayım. Mesela Milan'daki Jimenez ismi. Ee, gazeteci arkadaşım Mehmet Özcan yapmıştı haberi. Evet, Galatasaray'ın ilgilendiği bir oyuncu ama Milan santrafor transferi yapmadan göndermiyor. Oyuncuyla Almanya'dan da ilgilenen kulüpler var. Galatasaray'ın önceliği bu bahsettiğim ve Galatasaray aslında Yunus orada oynasa da on numara profilinde oynayacak bir oyuncu arayışı da sürdürüyor. Bunların hepsi Kasımpaşa maçından sonra biraz netleşecek. Gündemde çok isim var. Bak Salah.
Ya doğru da şimdi Luke
Onu, onu alırsa Yunus'u kanatta oynatma lüksüne de
Tabii hocam.
ama Lookman, Lookman ismi uzun süredir geçiyor.
sahip olur. Evet, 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 evet.
Şimdi diyelim Lookman geldi. Sen Lookman'ı alıp yedekte oturtturamazsın hocam ya. Şimdi işin bir de o tarafı var. Bahsettiğim o. Hep üst düzey profil aldığında bu sefer
Buna çok kişi dahil.
Galatasaray Galatasaray'da da Fenerbahçe'de de valla ne isimler yedek oturuyor be Serkan veya oturdu gitti.
yedekten gelen isimde sıkıntı yaşamaya başlıyorsun kulübeden. Hocam sen Lookman'ı alıp yedek kulübesine tutamazsın o kadar para verip ya.
Hocam şöyle, e, Lookman'a yapacağınız yatırım. İki, Galatasaray'ın ön hatta şu an Leroy Sané var. Osimhen var. Sol kanatta Barış var. Buraya Lookman'ı aldığınızda bir kere maaş dengesi, bu çok önemli. Tabii. Yapacağınız bonservis yatırımı, kadro, sizin bahsettiğiniz Serkan'ın söylediği o işte doğru orantıyı bulmak, bunlar çok önemli. Mesela Salah'tan bahsediliyor. Şimdi Salah nerenin oyuncusu? Sağ kanat oyuncusu.
Evet.
Leroy Sané'yi mi keseceksiniz? Bir. İkincisi Salah'a yapacağınız yatırım. Ön tarafın maaş bütçesi altmış milyon euroları bulacak. Şimdi bu bir denge işi. Bu çok zor ve Şampiyonlar Ligi'nde ilk yirmi dörde kaldığınız senaryoda transfer politikası farklı. İlk yirmi dörde dilerim öyle bir şey yaşanmaz ama ilk yirmi dörde kalamadığınızda yapılacak harcamalar birbirinden farklı.
Doğru. Mutlaka.
Yani bu, bu çok kolay bahsediliyor. Şimdi Griezmann değil mi? Çok konuşuluyor. Griezmann iki bin yirmi iki yazından beri Galatasaray'ın listesinde.
Hep geçiyor ismi.
iki bin yirmi ikiden beri.
Dört sene.
Hatta evet hocam ya o dönem ilgilenen diğer oyuncu Alexis Sanchez. O transfer gerçekleşmiyor. E, oyuncu İtalya'da kalmaya devam ediyor. Griezmann da takımdan ayrılmak istemediği için zaten o transfer gerçekleşmiyor ama Galatasaray'ın hala listesinde. Ama gerçekçi mi dersen? Şimdi bak Sané'nin aldığı maaş ortada. Şimdi daha Icardi süreci var. Sonuçlanması gereken.
Onu konuşacağız birazdan, evet.
E, Osimhen var. Şimdi e, buraya bir de başka bir oyuncuyu bu kadar yüksek maliyetli transfer ettiğiniz zaman Galatasaray'ın orada yüksek maliyetli önceliği bir. Kesinlikle altı numara. Sonra sol stoper ama oluşursa tabii ki Griezmann, Salah bu tarz oyunculara kimse hayır demez. Ama bendeki bilgi şu. Salah devre arasında ayrılmıyor Liverpool'dan. Bendeki direkt bilgi bu.
Onu bağladılar. O iş çözüldü ya.
Yani direkt ayrılmıyor.
O çözüldü de. <laughs> Eto bitmiş.
<laughs> Çok şeyler söylemek istiyorum ama.
Eto bitmiş. Hatırlıyor musun?
<laughs>
Bağladılar onu. Yani şey
Ben ya söyle Mustafa.
ha, bağladılar derken Liverpool'da bağladılar mı diyorsun?
Tamam, bağladılar Liverpool'u.
Evet, anladım.
Tamam, o devam edecek.
Tabii o şimdi başka bir şekilde bağladılar. Hani sezon sonunda Galatasaray'da der gibi oldu. Yok yani.
Evet.
Yok yok, Liverpool'da devam edecek sezon sonuna kadar gibi duruyor da en son yapılan haberlerde o.
Alıp kiralık bıraktı Liverpool'u.
E, şuna bağlayacağım. Galatasaray'ın şu an az kadro değil, oyuna sonradan girebilecek, yedekte oturduğu zaman problem yaratmayacak, Şalay tadında tarzında oyunculara ihtiyacı olduğunu düşünüyorum.
Bu profili yerli isimlere daha çok uygulayabilirsin.
Yetenek olarak da bu yetenek.
Bence yabancı da bulabilirsin, yerli de bulabilirsin. Ama hamle oyuncusu problemi yaşadığını düşünüyorum Galatasaray'ın genel anlamda.
Bulabilirsin ama
Aslında bence çok büyük sıkıntılar yok zaten. Ama hamlede sıkıntı var.
Galatasaray hep alternatif oyuncu için transfer yaptığında karavana yaptı.
Abi hep Osimhen'i alamazsın. Hep İlkay gibi oyuncu öyle alırsan bu sefer hangisini oynatacaksın problemi olacak.
İşte
O nedenle söylüyorum.
çıtayı, çıtayı sen yiyorsun. Şimdi mesela Icardi gittiğinde ne yapacaksın? Giderse. Ne yapacaksın? Var mı öyle bir yerli isim orayı doldurabilecek? Yok.
Yabancı da yok hocam.
Kulübende var mı? Yok. Ne yapacaksın? Klasik çözüm üreteceksin. Kimi? O olmadığı zaman, Osimhen olmadığı zaman Barış Alper'i oynatacaksın sezon başı yaptığın gibi. E işte yani böyle evirme oyuncularla. Ama Galatasaray artık çıtayı öyle bir yere çıkardı ki Galatasaray'ın yüksek maliyetli transfer şu anda sanki mecburiyeti gibi oldu artık.
Ya öyle de
Ya Osimhen'e bu parayı veriyorsan tek başına Osimhen mi yapacak? O zaman şuna da şu parayı ver öyle ama işte o zaman ne oluyor?
ya Osimhen olmayınca görüyorsun ama sıkıntı yaşıyorsun Osimhen olmayınca da.
E, yaşıyorsun tabii ki.
Son yedi maç sekiz gol atıyor. iki bin yirmi beş yılında kırk yedi maç oynuyor. kırk beş gol atıyor. elli yedi maçta kırk dokuz gol atmış oyuncu. Daha ne olacak?
Ama biz, bir de Sing, Singo gibi yaşamak var.
Ne yapabilir ki başka zaten?
Şimdi e, Singo bu sezon kaç maç kaçırdı?
Evet.
Fenerbahçe maçını kaçırdı.
Çok kaçırdı ya.
Beşiktaş kaçırdı. Trabzonspor maçı, Trabzon'u kaçırdı. Beşiktaş yirmi beş dakika oynadı. Avrupa'da Monaco, Saint-Gilloise maçları kaçırdı.
Ajax.
Ajax maçı. E, otuz beş milyon euro yatırım yaptım bak.
Ajax'ta oynadı.
otuz beş milyon euro.
Ama bence çok iyi oyuncu.
Bak çok iyi oyuncu.
Ha bir de bu oyuncuyu stoper olarak da düşünüyordu. Hocanın kafasında stoper oynatmak da var.
Evet hocam.
Stoperdi.
E, sprint sayısını azaltmak, sakatlık riskini azaltmak için hoca onu stoper oynatıp hani e, belki de belki sistemde bile bir değişikliğe gidebilirdi hoca. Hani e, Singo, Davinson Sanchez düşünebilirsin veya Abdülkerim düşünebilirsin Davinson'un olmadı ama
Hocam Icardi iyi olsaydı fiziksel olarak Galatasaray üçlüye dönerdi. Icardi, Okan Hoca'nın istediği fiziksel olarak tam karşılığı verebilseydi Galatasaray bugün üçlü oynuyordu.
çok net. Sağlıklı bir Lemina ile de beraber yalnız.
Evet hocam.
Orada sağlıklı bir Lemina'ya e, üçlü stoper hattından daha çok ihtiyacım var.
Evet. Kesinlikle.
Yani Galatasaray'ın transferinde sen dedin daha alternatif oyunculara ihtiyacı olduğunu düşünüyorum.
Hamle oyuncusu sıkıntısı var.
Ya ben hamle oyuncusu sıkıntısı şu, yani sakatlıklardan dolayı o sıkıntı var ama şu anda.
Ya genel anlamda dol, bence daha etkili isimler var.
Yani bence bence o tarz oyuncular var Galatasaray'ın kadrosunda. Yani tabii canım Singo yani sonuçta sağ bekte, stoperde hem rotasyonda hem e, oynatabileceğin oyuncu, böyle transfer edilmiş oyuncu.
Kaan bile düşünebiliriz o tarz oyuncu olarak.
O yüzden yani sakatlanan bütün oyuncular bence o rotasyonu daralttı. Böyle sayıyı arttırırsa bence E, dönecek olan oyuncularla beraber daha da kadrosu şişer. E, Kutlu'nun söylediği kadronun içerisinde mesela stoperde böyle bir oyuncuya ihtiyacı var. İlk on bir oynamayacak sürekli. Yani oynadığında hem hazır tutacak kendisini hem de
Abi Kaan Ayhan dışında Eren'in durumu daha farklı gelecek.
e tamam Eren gelecek, Eren var.
Singo gelecek.
Tamam Singo gelecek.
Tamam.
Berkan,
Berkan gelecek yani orta sahanın
Berk
Devre arasında ayrılıyor.
merkezinde.
Berkan gidecek diye biliyorum ben.
Devre arasında Berkan, Ahmet
ben Ahmet
Ya Berkan gidecek
Kutucu.
Kutucu'nun da ivedilikle
zaten.
Ya tamam ayrılacak oyuncular başka.
ayrılması gerektiğini düşünüyorum.
Şimdi bu oyuncular tamam, tamam hamle oyuncusu her mevkiye değil ama.
Hayır, hamle oyuncusu de anlı ben yani
Demek istediğim şu.
tabii ki her mevkide.
Şimdi orta sahanın merkezine bence ana oyuncuya ihtiyacı var.
Ana oyuncu istiyor, evet.
Eğer orta sahanın ofansif bölgenin içerisinde e, biraz önce konuştuğumuz gibi Yunus'un katkısı gibi bir oyun oynayacaksa ana oyuncuya ihtiyacı var. Yani orada böyle bir alternatif oyuncu alsın, hem o oynasın hem o oynasın oyuncusu değil oradaki oyuncular bence.
Tamam, altı, alt, orta sahaya ana oyuncu aldın.
Diğer diğer kanattaki kanattaki
Torreira ile onu oynatıyorsun. Lemina'yı kestin. İlkay'ı öne attın.
tam Lemina rotasyon oyuncusuna dönüştü.
Tam kuruyorum şu an senin dediğini. Tam Lemina rotasyon oluyor.
Evet. Evet.
İlkay'ı öne attın. Şu anda halihazırda.
Evet. Evet.
Sane
Tamam, Yunus'u da yedeğe attık.
Yani şimdi ismi çıktığı için Uga, Ugarte gibi bir oyuncuyu aldın.
O zaman hamle oyuncusu olacak diyorsun. Hı, tamam.
Yerleştirdin. Vatandaş Torreira yanında oturuyor. Oynuyor.
<laughs> Tamam.
Önünde ilk oynuyor. Yani şimdi sen oraya Lemina'nın arkasında oynayacak oyuncuyu arama, aramazsın ki. Yani Lemina'nın önünde oyuncuyu arayacaktır Galatasaray.
Tabii direkt altı numara ve bütçenin büyüğü o bölgeye ayrılır.
Tabii on bir on birde bence bu bölgeye yatırım yapacaksa e, alternatif oyuncu değil. E, şey yapar ama stoperde Abdülkerim Sanchez gibi çok istikrarlı oynayan iki tane oyuncu varken onları dinlendirmek için alternatif oyuncuya gidebilirsin. O başka. Ama her mevki alternatife giderse bence kadrosun, kadrosunun içerisinde zaten bence alternatif oyuncusu var.
Yok yok beş altı tane transfer yaptırmıyorum.
Ha, Singo'ya yatırım yaptım ama ben artık bu sakatlıktan dolayı şey yapmayacağım, yollara ayıracağım. O zaman da e, yine o bölgenin içerisinde oynayacak, direkt oynayacak oyuncuya gidersin bence. Yani ben,
Abi Singo toplamda on maç falan oynadı yani.
Bu arada şöyle söyleyeyim.
on maçtır Singo'nun oynadığı biliyor musun? Toplam. Sezon
o kadar.
Dedikodular çıktı ya şöyle ayrılacak İtalya'dan işte takım bakıyor.
başından beri.
Evet öyle haber.
Yalan, onu söyleyeyim yani direkt yalan haber Singo için.
kimin için?
Singo için.
Singer.
Tamam o zaman.
Galatasaray yirmi beş otuz milyona gönderecek diyor. Galatasaray'ın otuz beş milyon euro yatırım yaptığı bir oyuncuyu daha bu kadar kısa bir dönemde elden çıkartmak gibi düşüncesi yok. Serbest kalma maddesi ortada. Evet, yıllık maaşı çok yüksek ama Singo Galatasaray'ın uzun yıllar faydalanmak istediği bir oyuncu. Yani böyle bir gündem yok. Bir kere.
Heh, yani bu gündem yoksa şimdi sen sağ
O yabancı kaynaklı
Evet.
bekte Singo'ya Singo'ya böyle düşünürken e, orada bir alternatif mesela arayamazsın, anladın mı şeyin içerisinde?
çıktı ama onu söyleyeyim.
Hatta belki yani Singo'nun
Ay, Singo'nun alternatifi kim mesela? Kaan Ayhan'ın.
Şu an Şalay ile beraber
Şalay.
Tamam, şu an Şalay orada oynuyor.
Singo sağ bek.
İşte Şalay gibi her yerde oynatabileceğim hani bir joker oyuncuya daha ihtiyacın olabilir anlamında söylüyorum. Çünkü onu kariyer o anlamda söylüyorum ben.
Ha, o başka bir şey. Bak senin söylediğin şimdi diyorsun ki birkaç mevki oynayabilen oyuncuya Yani öyle ihtiyacı var.
O vardı elinde mesela Frankowski. Mesela önde oynuyordu, sağ bekte oynuyordu. Tam istediğini alamadın ama o tarz.
Yani öyle öyle bir oyuncu öyle bir oyuncu bulursun. İşte sol açık oynar, e, for, forvet arkası oynar falan, hani bunları ama ama bence hani e, bunun dengesi var.
Hani A profil değil, B profil belki ama ondan bahsediyorum.
Yani tamamen alternatif oyuncuya giderse de yanlış.
Hı.
Hepsini zaten e, A takım A takım seviyesinde
Hepsini öyle gitsin demedim Mustafa abi.
Çok zor.
Peki
yapamaz.
Şimdi sen de oradan aldın bizi başka yere getirdin.
Ozan Kabak, Ozan Kabak ismini de ben
Ben ben itiraz ettim sana.
Hocam ben Ozan'ın da kariyerine Avrupa'da devam edeceğini biliyorum.
duydum.
Böyle bir düşüncesi yok.
Döndü biliyorsun sakatlıktan, gol de attı.
Gol attı. Geçmiş olsun diyelim tekrar.
Gol attı.
Evet.
Sahalara çok güzel döndü.
Geçmiş olsun.
Aslan gibi de oynuyor. Dilerim milli takımın geniş havuzunda da tekrar çok kısa sürede görmeye başlarız.
İhtiyaç da var.
Ee, Zeki Çelik de çok konuşulmuştu. Onun da Türkiye'ye dönmek gibi bir hedefi yok bu iki oyuncu için.
Yok yok.
Onları net şekilde söyleyeyim yani. Ozan'da da öyle bir gündem yok. Alanyaspor'da Ümit sanırım. Ee, Galatasaray'ın e, Romanya pasaportuna da sahip Ümit olması gerekiyor isminin.
Hı hı.
Ee, yanlış söylemiş olmayayım ama Alanyaspor'daki stoper. E, o da Galatasaray'ın listesinde. Sol stoper oynayan bir oyuncu. İşte Mustafa abinin söylediği mesela Abdülkerim'i dinlendireceğim, uzun vadede faydalanacağım bu oyuncu.
Yani işte stoper,
Ümit Akdağ'dan bahsediyorsun.
Ümit Akdağ, evet hocam.
tam Mustafa Sapmaz'ın dediği özellikle stoper tandemi açısından doğru ama sen diyorsun ki oraya belki üst, işte sol stopere yerli değil yabancı da birini alınabilir.
Yabancı da olabilir tabii ki ama altı numara Galatasaray'ın ana hedefinde büyük bütçeye ayıracağı yer.
İsim var mıydı altıda?
E Birçok oyuncu var. on yedi K uzun süredir Galatasaray'ın listesinde. Çok yüksek bir bedel. Ama Okan Hoca'nın istediği oyunculardan biri. E, Premier Lig'den bazı oyuncular var Ugarte dışında. Galatasaray yine görüşüyor ama dediğim gibi Kasımpaşa maçı sonrası bir toplantı yapılacak.
Hı.
Orada netleşecek. Mesela e, Emrecan konuşuluyor ama onun dışında Galatasaray'ın yurt dışında ilgilendiği, şimdi isim söylemeyeyim biraz daha netleşince bahsederim. E, gurbetçi oyunculardan biri var. Çok yetenekli, genç bir oyuncu. Çünkü insanlar şunu unutuyorlar. Şimdi biz Salah'tan bahsediyoruz, Griezmann'dan bahsediyoruz.
Hı.
Yaş çok önemli çünkü gelecek yıldan itibaren iki bin dört ve sonrası doğum dört oyuncu olacak yabancıda. Bu sezon iki, Galatasaray'da o iki boşluk. Seneye dört olacak. Galatasaray'ın şu anki listesine bakın, yaş ortalamasına bakın. Yani daha buraya Salah, Griezmann, hani bu tarz isimler çok yetenekli. Bak tartışmıyorum. Herkes ister de. Şimdi doğal olarak da işin bir matematiği var. Buna göre de gitmek gerek.
Tabii. Daralacak orada havuz.
Kesinlikle. Yani kolay değil o süreçleri yönetmek.
Peki. Mustafa Sapmaz'a bir Icardi dönüşü yapayım. Oradan şöyle dönelim yine. Şimdi çünkü e, yine ön planda Icardi. E, Osimhen'de Ulus, Afrika Uluslar Kupası e, durumu var biliyorsun.
İzleyicilerimize de teşekkür ederim. Yazıyorlar Icardi konusunda. Mustafa Sapmaz'a sormayacak mı demiş Hamdi Kaya Pendik'ten. Icardi konusunda Serkan Yetkin soruyor.
Ha, sağ olsunlar.
Atlama adına. Hamdi Kaya'ya selamlar olsun.
Sağ olsun.
Niye özellikle bana sorduğunu anlamadım ama.
Biz ikimiz konuştuk ya hep
<laughs>
Ha, sen dinliyorsun ya şimdi bir, bir on
devamlı. <laughs>
Evet.
dakikadır dinlemedesin ya, ondan dolayıymış.
Ha eyvallah.
Tamam.
Icardi'yi konuşmadık ama özel olarak ya. Yani şöyle Icardi
Hı.
Herkes Icardi fikrini merak ediyor.
şimdi hafta sonu <laughs>
Açıl abi, Icardi ile ilgili ne düşünüyorsun? <laughs> Yani biz senden beklenti var Icardi ile ilgili.
hafta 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 sonu yayınlarında söylüyorum. Bülent Timurlenk benim çok samimi dostum diyeyim.
Evet.
Yani öyle arkadaşın ötesinde. Ee, onun yazıları, son iki yazısı var Icardi'nin attığı gollerden sonra. Hani Icardi Ocak'ta gitsin diyenlere e, karşı e, atılan goller diye. Ee, ya Icardi tarzında oyuncu zaten azalıyor futbolun içerisinde. Bir kere ceza sahasında bu kadar iyi gol vuruşu yapan, sezgisi yüksek e, oyuncular.
Tabii.
Evet, yani bu oyuncular e, her zaman, sadece Galatasaray değil, her zaman magazin tarafı kuvvetli olur. Ama o magazin tarafı konuşulur konuşulur, saha içerisine geldi mi saha içerisinde işini yapar. Bence de zaten bu tarz oyuncuların bakman gereken yer. Yok antrenman yaptı, yapmadı, form tuttu, tutmadı. Sahaya koyduğunda yapması gereken şey gol atmak mı? Yapıyor mu? Yapıyor.
Yapıyor.
sekiz gol abi.
Evet. Ha, şöyle bir şey var.
Kıymetli.
Diğer tarafı atletizm konusunda bir tercih. Onu oynatırsınız, başka oyuncuları arkasına yerleştirirsiniz. O atletizmi de kapatırsınız. Neyi oynatamaz? İkili forvet oynatmayı elinden, şu an elinde kuvvetlendirmez teknik direktörünün belki Icardi. Ama Icardi e, bence çok hani öyle söylendiği gibi Ocak'ta gönderilsin vesaire gibi denilecek e, kolaycılıkta bir oyuncu değil. E, yani sadece işte böyle çok beylik bir şekilde bir nesli Galatasaraylı yaptı vesaire de onun için de değil. Oyunculuğu için de, yani oy, oyunda vaat ettikleri şey senin elini çok kuvvetlendiriyor.
Hı hı.
O yüzden e, önemli olduğunu düşünüyorum. Osimhen'in Osimhen'le birlikte e, hani fiziksel özelliği iyi olsaydı çok daha durdurulması zor bir hücum hattı olurdu merkezde bence.
Biz konuşuyorduk bunları.
Çünkü Osimhen, Osimhen'in atletizmiyle stoperler boğuşurken bu oyuncunun sezgisiyle çok daha karıştırırlardı orayı.
Pozisyon bilgisiyle.
Evet, inanılmaz. Yani biraz ondan e, yoksun kaldı. Ama Icardi bence hani kulübün tavrını da doğru buluyorum bu arada.
Hı.
Şöyle bir şey var. Yani sonuçta performans olarak arttırırsan sözleşme imzalarım. Ya da yani senin istediğin şartlarda imzalarım. Olmayacaksa düşürürsen imzalarım yaklaşım.
Performansa dayalı belki de kontrat.
Evet var ve bence Icardi bunu motivasyona çevirip e, Osimhen'in olmadığı dönemde oynayacağı maçlarla da terse de çevirebilir. O yüzden hani ben çok beğendiğim, bu tarz oyuncuların içerisinde tolerans gösterilmesi gerektiğini düşündüğüm oyuncular bu oyuncular.
Ve çok ağır bir sakatlıktan döndüğünü unutmayalım. Çok ağır bir sakatlıktan döndü.
Bir yıla yakın oldu değil mi neredeyse?
Tabii. Evet. Ve eğer sakatlanmasaydı biz Osimhen geldiği zaman ne konuşuyorduk hep beraber? E, hangisini keseceksin? İkisini beraber oynatacaksın mecburen. Bunları konuşuyorduk o dönem. Hatırlıyorum.
Evet.
Sonra sakatlık oldu ve süreç bu şekilde işledi. E, ama e, ne olursa olsun çok e, katılıyorum ben de Mustafa Sapmaz'a. Ceza alanı içinde e, zaten gerek La Masia altyapısı gerek fut bence pozisyon bilgisi de iyi oyuncunun zaten. Ne olursa olsun bir de fit olması gerekiyor ama Galatasaray için önemli bir artı.
Yüzde yüz yani o gol vuruşları, Kazım'ın pas attığı, ön direkte vurduğu Samsun maçı mıydı? Ön direğe vuruş yaptı.
Evet.
Tavana vurdu top. O, orada tribüne atar çoğu.
Yani imza vuruşları onlar. Yani böyle çok kolay gibi gözüküyor onlar.
Alanya maçı topukla attığı gol.
Ya getirdi, vurdu hani orada. Değil yani o oyuncunun o pozisyon alışı, vuruş şekli.
Abi Antalyaspor maçı. Sané'ye diyor ki geriye çıkıyor, eliyle gösteriyor. At diyor.
Biz
Tabii tabii. Ve
Tek
biz biz biz, biz onu Serkan'la inceledik.
mesela
Şimdi genelde futbolcu avuç içleri yukarı bakarsa hani önü, önüme der. Ama orada büyüteçle de baktık, öyle yapmıyor biliyor musun? Böyle yapıyor.
El böyleydi.
Yerden diyor.
Aynen.
Ve yerden geldi top, direkt bıraktı. Ya müthiş ve gelirken çevre kontrolü arkasına elli kere bakıyor rakip neresinde. Yani hem koşuyor, belki koşu temposu çok yüksek değil sakatlıktan dolayı. Hani zaten hiç çok yüksek olmadı belki ama hani en yüksek dönemine göre bir tık, bir iki tık daha aşağıda ama geliyor, bırakıyor. İşte Singo'nun getirdiği bir örnekte var mı? Alanya maçında topukla attığı gol.
Alanyaspor.
evet.
Hepsi kritik goller ve fantastik goller. Yani
Hocam sekiz golün sekizde tek vuruş. sekiz golün sekizde tek vuruş.
Ama sana mesela şimdi tabii ki önemli detay. Sana da öyle bir atıyor ki yani tam tabii.
Sanat. İkisini de yaptığı sanat. Yani çok büyük. Bak çok büyük oyuncu.
topun şiddeti, hızı, isabeti.
Icardi durumla alakalı yorum, bilgi ne varsa.
Ee, devre arasında ayrılacağı konuşuluyor ama hayır. Galatasaray yönetimi kadroda tutmak istiyor. Icardi'nin ayrılmak gibi bir düşüncesi, bir isteği yok. Bunu tekrar etmiş olayım.
Açıklamalarını peki bu imayı mı verdi, biz mi yanlış anladık?
O biraz yapılan eleştirilerin dozunun artması, e, yapılan haberlerin ya da Monaco mağlubiyeti sonrası konunun Icardi üzerinden okunması, oyuncunun sürekli olarak fiziksel durumu ve sakatlığı üzerinden Galatasaray'ın son dönemdeki düşüşünün değerlendirilmesi. Yani bir tane kurban aranması ve bunun Icardi seçilmesi doğal olarak herkesi rahatsız eder.
Ona da bir tepki.
E hocam egosu bu kadar yüksek bir oyuncudan bahsediyorsunuz yani. Bu da Icardi. Galatasaray'da iki sezon osimhen yokken şampiyon yapan oyuncu Icardi'ydi. Bunu unutmamak gerekiyor. Çok önemli bir isimden bahsediyoruz.
Kesinlikle.
Ee, yeni rolüne adapte olmaya çalışıyor. Bu da çok zordur. Yani Paris Saint-Germain'de bunu kabul etmiyor. Yani Inter'de bunu kabul etmeyen bir isim burada yavaş yavaş artık Osimhen'i o da görüyor. O da kabul etmeye başlıyor. Bak insan kendi içinde biraz bile zorlanır. O da şu an zorlanıyor bunu kabul etmekte. Şimdi önünde bir zaman var. Osimhen Afrika Kupası'na gidiyor. Normalde eskiden Osimhen'le yarışan Icardi vardı. Şimdi kimseyle yarışmayacak. Tekrar tahta orada. Tahta tekrar oturacak mı oturmayacak mı ona karar verecek. Yani bu
Aslında çok da e, kulüp açısından çok e, belki Osimhen'in gitmesi tabii ki istenmemiş ama kulüp açısından da karar vermek, Icardi açısından karar vermek, Icardi için de kararı değiştirmek veya e, kararın ederini yükseltmek maddi olarak müthiş bir fırsat değil mi?
Hmm.
sahne zamanı hocam. Bugün Hasan Hoca ile bir program yapmıştık. Buradan selam olsun Hasan Şaş'a. Şimdi ben hep farklı düşünüyordum ama hani işte bir teknik adam futbolcu gözüyle bakınca o çok güzel bir şey söyledi.
Selam olsun.
Asıl problem insanlar bence kaçırıyorlar dedi. Burada ödenecek maaş değil, süre dedi.
Çünkü onun gözlemine göre dedi ki şimdi üç yıl kontrat vermekle performans odaklı bir yıl kontrat vermek birbirinden farklı.
Hı.
Geçen sezon dedi Icardi sakatken Galatasaray bir yıl kontrat uzatalım mı dese o gün Icardi imza atardı çünkü sakatken. Ama şu an bir yıl dersen atar mı atmaz mı orası biraz şüpheli. O yüzden herkes herkes diyor şuradan yakalaması gerekiyor.
İki yılda ortada bir anlaşılır.
Burada ödenecek para hani on milyon konuşuluyor ya, gerekirse Galatasaray on beş versin ama bir yıl atacaksa imza atsın. Çünkü burada kontratta önemli olan, şimdi bu bir teknik adam gözüyle onun çünkü anlatması bende de başka bir pencere açtı. Ben hep şöyle bakıyordum. bir artı bir, iki yıllık belki maaşta Galatasaray'a katkı sağlar ama hayır, gerçekten öyle değil. Çünkü burada bir yaş var, burada bir planlama var ve e, taraftar on, on beş, yirmi bunu isteyebilir. Ama Galatasaray yönetiminin de hesap vermesi gereken bir divan kurulu ve bunun dışında sezon sonu bir seçim ve bir transfer planlamasıyla beraber bütçe var.
<laughs> Tabii ki.
Bunu unutmamak gerekiyor.
Yalnız bu seçim diye araya gireyim dedim. Yani Sayın Özbek'in bence hani tulum çıkarttılar ya, ben aday olası gelmez insanın yani bu son dönemlerdeki başarısından dolayı. Kutlamak lazım. Yani hem son üç sezonun şampiyonusun. Şampiyonlar Ligi'nde üç maç üst üste kazanmak, evet kritik maçlarda puan kaybetmek veya mağlup olmak ama ekonomik açıdan da, tesisleşme açısından da e, efsane başkan olma yolunda bence büyük adımlar attı.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Peki Galatasaray'da ek var mı? Trabzonspor Beşiktaş'a geçeceğim.
Geçin.
Sayın Sapmaz, Sayın Akpınar, Sayın
Doğru.
Teşekkürler.
Pehlivan.